Bu kongrede diğer adaylarımızın da bildiğim kadarıyla bugün de kendileriyle görüşeceğim. İki adayımız daha var. O iki adayımızla da bugün görüşüp yarın orada birlik ve beraberlik içinde bir kongre yapacağız.
Bizle beraber aday olan Sayın İsmail Atik abimi tebrik ediyorum.
Ve sizlerin bugün bu salonda anlamını bulan değerli fikirleriyle
Kongremizin Yalova'mıza ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyor. Demokrasi ve kardeşlik içerisinde geçen bu kongremizde
Yalova'da Türkiye'de bir örnek temsil edecek şekilde çok kıymetli bir yol olan demokrasinin en güzel kuralını işletiyor.
Yalova güçlendikçe Marmara bölgesine güç katacak. Marmara güçlendikçe Türkiye daha da güçlenecek.
Ey CHP yönetimi ve belediye başkanları, burası önemli.
Bu hareket asla ve asla aramızdan birileri bazı görevlere gelsin diye kurulmuş bir siyasi birliktelik değildir. Temsil ettiğimiz davamız, fikirlerimiz ve heyecanımızla, umutla.
2025 yılı tahmini bütçemiz. Genel merkez yardımları, bağış ve yardımlar olmak üzere 9 milyon 6 bin lira. Gider tahminlerimiz personel gideri, kira gideri, haberleşme gideri, ısınma ve aydınlatma gideri, temsil ağırlama gideri, taşıma giderleri, basın giderleri olmak üzere toplam 9 milyon 6 bin lira arz ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Kabul edilmiştir. Diyenler.
Kabul edilmiştir. Gelecek yıl tahmini bütçeyi delegelerimizin oylarına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Böylece il yönetimimiz ibra edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.
Yerinde adeta üstü küllerle kaplanmış ama içinde kor halinde ateş olan kadınlarımız o külleri Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız üfledi. Ateş böyle yanmaya başladı.
Bizim siyasetimizin esas gayesi millete hizmet etmek, aziz milletimize eserler kazandırmaktır.